Evet, iç içe iki rivayet tek bir rivayetin arkasında, içinde sevk edilmiş. Said İbni Zeyd radıyallahu anh'tan gelen Tirmizi ve İbn Mace rahimehumallah tarafından rivayet edilmiş hadis. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, abdestinin üzerine Allah'ın adını zikretmeyen kimsenin abdesti yoktur. Yani abdest almaya başlarken besmele çekmeyen kimsenin abdesti yoktur. Bu rivayeti İmam Ahmet, İmam Ebu Davud rahimehumallah da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan ve İmam Darimi rahimehullah Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan şu ziyadeyle zikretmişler. Hadisin başında şu ziyade cümle var. Abdesti olmayanın namazı yoktur. Dolayısıyla burayla birlikte okuduğumuzda abdesti olmayanın namazı yoktur. Üzerine besmele çekmeyen, abdestine başlarken besmele çekmeyen kimsenin de abdesti yoktur şeklinde bir cümle karşımıza çıkıyor. Hadisin zahiri, dış ifadesi, abdest alırken besmele çekmeyen kimsenin abdestinin geçerli olmadığını, batıl olduğunu anlatıyor. Bir rivayette İmam Ahmet bin Hanbel de bu görüşü, bu hadisin zahirine esas almış ve abdeste besmele ile başlamak vaciptir demiş bir rivayette. Ayrıca bu İshak İbni Rahuye'den de nakledilen bir görüş. Abdeste besmele ile başlamak vaciptir. Besmele ile abdestine başlamayan kimsenin abdesti batıldır, geçersizdir. Bu görüşte olan ulema abdesti besmele ile başlatmayı unutan kimse acaba bu hadis onun için de geçerli midir? Unutarak besmele çekmese bir kimse abdesti batıl olur mu? Yok demişler. Unutursa batıl olmaz ama bilerek terk ederse o zaman batıl olur. Hanefiler ve Şafiiler ise abdeste besmele ile başlamanın vacip olmadığını söylüyorlar. Bu konuda farklı rivayetleri esas almaktan kaynaklanan bir fıkhi ihtilaf var. Abdeste besmeleyi vacip görmeyenler Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu tarz ifadelerinin her zaman vücub ifade etmediğini söylüyorlar. Mesela La salate li caril mescid illa fil mescid hadisi. Mescide komşu olan, camiye yakın oturan, evi camiye yakın olan kimsenin cami dışında namazı yoktur buyurmuş Efendimiz. Buradaki la salate li caril mescid, mescidin komşusunun namazı yoktur mescid dışında İfadesi o kimselerin mescide yakın oturan, camiye yakın oturan kimselerin camide kılmadıkları, evlerinde kıldıkları namazın batıl olduğunu anlatmaz. Burada bir teşvik var, bir tergip var, bir tekit var ama aksini yapanın veya öyle yapmayanın namazının geçersiz olduğuna dair bir kayıt, bir kasıt daha doğrusu yok. Buradan hareketle Hanefiler ve Şafiler diyorlar ki abdestsiz namaz yoktur, besmele çekmeyenin de abdesti yoktur şeklindeki bu ifadenin ikinci kısmı teşvik bildirir, fazilet ifade eder, vücub bildirmez. Çünkü aksini gösteren deliller var. Aksini gösteren deliller neler diye baktığımızda Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki ya Ebu Hureyre, abdest aldığında Bismillahi velhamdülillah de, zira hafaza melekleri sana sevap yazmaktan, hasenat yazmaktan geri durmaz. Ta ki aldığın o abdest bozulana kadar. Buradaki şey fazilet, emir değil, vücut değil, fazilet ifade ediyor. Abdest aldığın zaman Bismillahi velhamdülillah de. Zira rivayetin devamı bize bunu açıkça ifade ediyor. Bir başka rivayet Bera İbni Azib radıyallahu anh'tan geliyor merfu olarak gene. Bu rivayette de Efendimiz şöyle buyurmuş: herhangi bir kul mümin yoktur ki abdest aldığında Bismillah desin, sonra her uzvunu yıkadığında Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh desin. Abdestini bitirdiğinde Allahümme ec'alni minet tevvabine ve ec'alni minel mütetahhirin desin. Ya Rabbi beni çokça tevbe edenlerden ve çokça temizlenenlerden kıl desin de kendisi için cennetin 8 kapısı açılıp da hangisinden dilerse ondan girmesi söz konusu olmaz. Yani bunları yaptığında o kimse için cennetin 8 kapısı açılır, dilediğinden girer. Rivayet devam ediyor. Eğer hemen abdest aldıktan sonra hemen sonra 2 rekat namaz kılar ve her iki rekatta da ne okuduğunu bilecek şekilde kalben namazda olduğunu hisseder, namaza konsantre olur ise namazını bitirir bitirmez anasından yeni doğmuş gibi olur. Günahları temizlenir ve ona yeniden amele başla denir. Şimdi bu rivayet bize gösteriyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada abdest azaları yıkanırken neler söyleyeceğimizi, abdesti bitirdiğimizde ne söyleyeceğimizi anlatıyor.
Abdestin farzlarını anlatmıyor, abdestin farzlarına değinmiyor. Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulan ellerin yıkanması, başın meshedilmesi, ayakların yıkanması, bunlardan bahsetmiyor. Bunlar abdestin farzları oysa Efendimiz burada faziletlerden bahsediyor. O çok açık ve o cümleden olarak da abdeste besmele ile başlamayı ifade buyuruyor. Buradan da anlıyoruz ki abdeste besmele ile başlamak abdestin farzlarından değil. Kaldı ki bu okuduğumuz rivayet, babımız hadisi hakkında İmam Nevevi El-Ezkar'da demiş ki abdest alırken besmele çekmekle ilgili varit olmuş bulunan hadisler zayıftır. Hatta İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah'tan şöyle dediğini de naklediyor İmam Nevevi. Abdeste besmele ile başlamak gerektiği konusunda sabit bir hadis bilmiyorum demiş İmam Ahmet bin Hanbel. Dolayısıyla mevzunun başında İmam Ahmet'ten gelen bir rivayete göre besmele ile başlamak vaciptir demiştik. Demek ki İmam Ahmet'in rahimehullah iki kavli var bu konuda. İmam Nevevi'nin naklettiği kavil esas kavli olsa gerek, vallahu alem. Hafız İbni Hacer rahimehullah bu ezkar hadislerini tahric ederken demiş ki İmam Ahmet bin Hanbel'in burada besmele ile abdeste başlamanın vücubu konusunda sabit bir hadis bilmiyorum demesi bu konuda hiç sabit hadis olmadığı anlamına gelmez. Efendim, alet tenezzül İmam Ahmet bin Hanbel'in bu konuda bilgi sahibi olmaması bu hadislerin zaafını dahi gerektirmez. İbn Hacer böyle bir teknik itirazda bulunmuş. Bu ilgili hadislerin İbn Hacer'e göre veya Şafilere göre vücub ifade ettiği anlamına gelmiyor. İbn Hacer bu maksatla yapmıyor bunu. Bu teknik bir tartışma. İbn Salah da bu rivayetler konusunda şöyle demiş: "Yethbutu bi mecmu'iha ma yethbutu bihil hadisul hasen." Bu rivayetler zayıftır. Abdeste besmele ile başlamak gerektiğini anlatan rivayetler zayıftır ama bunların tamamı bir arada değerlendirildiğinde hasen hadis gücüne ulaşır. Hasen hadis seviyesine çıkar. Hasen hadis ne ile sabit olursa, bir hadis hangi şartları taşıdığında hasen olursa, bunların tamamı dikkatte tutulduğunda işte o mecmuadan da böyle bir kuvvet hasıl olur. El-Bahr-ı Raik sahibi bu La vudu'e limen lem yezkur ismallahi aleyhi hadisini naklettikten sonra demiş ki abdeste besmele ile başlamamanın gerektiğini, abdeste besmele ile başlamanın caiz olmadığını ifade ediyor zahiriyle, dış görünüşüyle. Ancak bu haberi vahittir demiş. Kur'an-ı Azimüşşan'la sabit bir hüküm söz konusu olduğunda haberi vahid ona ziyade bir hüküm getiremez. Sübut bakımından aralarında ciddi bir farklılık var. Çünkü bu hadis vücub ifade ediyor. Abdeste besmele ile başlamak vaciptir, şarttır, gereklidir diyor bu hadis. Ama Kitabullah böyle demiyor. Abdest ayeti malum. Namaz için abdest almaya kalktığımızda ellerimizi yıkayacağız, başımızı meshedeceğiz, ayaklarımızı yıkayacağız gibi temel farzlarından bahsediyor abdestin. Dolayısıyla bunlar üzerine ziyade bir hüküm besmele ile başlamak da farzdır ya da vaciptir diyebilmek için en az ayet gücünde bir sübuta sahip olması lazım bu rivayetin. Ama bu haberi vahittir. Haberi vahit de malum zanni sübuttur. Sübutu zannidir. Dolayısıyla kitaba ziyade yapamaz bu. Kitapta zikredilmeyen ilave bir hüküm getiremez şeklinde bir usul temelli bir itirazda, bir cevapta bulunuyor müellif ve bir kayıt koyuyor. İlla lisarif. Bu hadisin zahiri vücub ifade ediyor. Böyle görünüyor. Bunun vücub ifade etmediğini gösteren bir delil bulunursa o zaman tamam deriz. Bu vücub ifade etmiyor. Böylece Kitabullah'la hadis arasında bir çatışma olduğunu söylemek zorunda kalmayız. Peki burada bu hadisin zahirinin ifade ettiği vücubu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kastetmemiştir. Kasıt vücub değildir diyebilmemiz için gerekli bir delil, bunu söylerken dayanacağımız bir delil var mıdır? İşte onu da İmam Serahsi El-Mebsut'ta diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bedevi'ye nasıl abdest alması gerektiğini öğretirken orada besmele ile başlayacaksın diye bir kayıt koymuyor. Yeni abdest almayı öğrenen, yeni öğrenen bir kimseye abdesti öğretirken mutlaka ilk evvela farzlarını, olmazsa olmazlarını anlatmak lazım ama Efendimiz böyle yapmamış. Dolayısıyla bu söz konusu hadisin vücub ifade eden zahirinin tevil edilmesi gerektiğini, maksadın o olmadığını anlatan bir delildir diyor. Nitekim İmam Bezzar da bu abdeste besmele ile başlamayan kimsenin abdesti yoktur hadisi hakkında diyor ki lakinnehu muevvel, Bu rivayet müevveldir, tevil edilmiştir. Ve manahu, anlamı şudur: abdestine başlarken besmele çekmeyen kimsenin abdestinin fazileti yoktur. Fazileti eksiktir. Yoksa abdest toptan geçersizdir, batıldır demiyor. Gene abdeste besmele ile başlamanın vacip olmadığını, şart olmadığını gösteren bir diğer rivayeti de İmam Beyhaki Rifa'a İbni Rafi radıyallahu anh kanalıyla naklediyor. O rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, herhangi birinizin namazı abdesti tas tamam almadıkça tamam olmaz. O da nasıl olacak? Kema emarallahu, Allah Teala'nın emrettiği gibi tas tamam almadıkça ve yaksilu vechehu diye devam ediyor. Kişi abdest alırken yüzünü yıkar diye başlıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Besmele'den bahsetmiyor. Bütün bunlar gösteriyor ki bu rivayet birkaç imam dışında İmam Ahmet bin Hanbel'den gelen bir kavil, İshak bin Rahuye, bir de yanlış hatırımda kalmadıysa El-Hasanül Basri rahimehumullah tarafından zahiri esas alınmış, abdeste besmele ile başlamak vaciptir demişler. Ama diğer ulema, başta Hanefiler ve Şafiiler olmak üzere bu hadisin zahirini esas almamışlar. Mezhepler arası ihtilaflar niye var? Niye birden fazla mezhep var? Efendimizin mezhebi neydi? Sahabenin mezhebi neydi? Kitabullah bir, sünnet bir, peygamber bir. Niye dört tane mezhep var? İşte görüyorsunuz niye olduğunu. Durup dururken kimse ben de farklı bir şey söyleyeyim de halif tuğraf hesabı benim de bir mezhebim olsun diye muhalefet etmez başkalarına. Bir ihtilaf oluşturmaz. Her birinin dayandığı delil, dayandığı gerekçe var. Onu da kendi usulü ve metodu doğrultusunda işletiyor. Dolayısıyla mezhepler konusuna şaşı bakan insanların meseleye gerektiği gibi vakıf olamadıkları ortaya çıkıyor. Esasen bu işlerle birazcık ilgilenen bir kimse böyle bir söz söylemez. Niye dört mezhep var? Kitap bir, sünnet bir, peygamber bir, niye dört tane mezhep var demez. Azıcık işin içine girmiş olsa meseleyi anlar, bilir yani.